Ekonomi yönetiminin uzun süredir planladığı tamamlayıcı emeklilik sistemi 2025 yılı itibariyle yürürlüğe girecek. Tüm statüdeki çalışanların dahil edileceği uygulama ile maaşlardan her ay en az %3 oranında kesinti yapılacak. Sistemde kalmanın zorunlu tutulacağı düzenleme ile emeklilerin ilerleyen yaşlarında SGK dışında tamamlayıcı bir gelir elde etmeleri planlanıyor. 2025 yılı itibariyle devreye alınacak TES, yapı itibariyle bireysel emeklilik sistemi ile benzer özellikler gösterse de bu sistemden çıkışlara izin verilmeyecek. Tüm çalışanların ve işverenlerin katılmasının zorunlu tutulacağı TES ile işçi, esnaf ve memurların maaşlarından en az %3 oranında kesintiye gidilmesi planlanıyor. Uygulanacak sistem mevcut emeklilik sistemi olan Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan tamamen ayrı olarak yürütülecek. Emekliler Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aynı şekilde aylıklarını almaya devam edecek. Bu sistemde biriktirdikleri ise kendilerine maaşlarının düşük kalmaması amacıyla tamamlayıcı olarak bir ödeme imkanı sunacak.